Şimdi gelin şöyle bir zamanda geriye gidelim. Gözümüzü onuncu yüzyıl Semerkant'ında açalım. Hani o zamanlar bilginin, bilgeliğin kalbinin attığı yer. İşte tam orada meraklı bir öğrenci İslam düşüncesinin en parlak zihinlerinden birinin kapısını çalıyor. Aklındaysa yüzyıllardır sorulan o büyük soru var. İşte biz de bu yolculuğa şimdi birlikte çıkıyoruz. Ve işte maceramız tam da bu soruyla başlıyor. Genç öğrenci, büyük alim İmam Maturidi'nin karşısına geçip çağlar boyunca yankılanan o derin soruyu soruyor. Üstadım, bir yaratıcı olduğunu nasıl bilebiliriz ki? Peki ya onun bir olduğundan, tek olduğundan nasıl bu kadar emin olabiliriz? İmam Maturidi öğrenciye bilge bir tebessümle dönüyor ve şöyle diyor. Hoş geldin evladım. Bak, aklını kurcalayan bu soru var ya, işte o, hakikate giden yolun başlangıcıdır, ta kendisidir. Peki, kimdir bu bilge adam? İmam Maturidi. Kendisi aklı ve vahyi mükemmel bir şekilde bir araya getiren, İslam inancını sağlam, mantıksal temellere oturtan, ehli sünnet düşüncesinin adeta kurucu mimarlarından biri. Şimdi gelin onun o zengin düşünce dünyasına hep birlikte bir adım atalım. Maturidi öğrenciye diyor ki, dur bakalım, hemen sonuca atlamayalım, önce temelleri sağlam atmamız lazım. Yani ne bildiğimizi anlamadan önce nasıl bildiğimizi bir netleştirelim. Şöyle diyor, evladım bir şeyi kanıtlamaya çalışmadan önce elindeki kanıt araçlarını yani aletlerini iyi tanımalısın. Peki nedir bu aletler? Maturidi'ye göre bilgiyi elde etmenin üç tane temel yolu, üç anahtarı var. Birincisi duyularımız, yani gözümüzle gördüğümüz, kulağımızla duyduğumuz şeyler. İkincisi aklımız, gördüklerimizden, duyduklarımızdan yola çıkarak yaptığımız mantıksal çıkarımlar. Ve üçüncüsü de güvenilir haberler, yani peygamberlerin getirdiği vahiy gibi sağlam, güvenilir kaynaklar. İşte hakikate ulaşmak için bu üç anahtarın hepsi de lazım. Öğrencinin yüzü bir anda aydınlanıyor. Tamam diyor, alet çantam hazır. Heyecanla soruyor, üstadım bu üç anahtarı anladım. Şimdi lütfen, lütfen bu anahtarları kullanarak yaratıcının bir olduğunu bize nasıl kanıtlarsınız gösterin. Maturidi, ilk anahtarı yani akıl yürütme anahtarını alıyor ve basit ama çok güçlü bir soru soruyor. Diyor ki, hadi gel birlikte düşünelim evladım. Bir an için farz edelim ki evreni yaratan birden fazla ilah var. Sence ne olurdu o zaman? İşte Maturidi'nin o müthiş mantığı tam da burada devreye giriyor. Diyor ki, iki ihtimal var, başka yok. Bu ilahlar ya her konuda anlaşırlar ya da anlaşamazlar.
Eğer her konuda anlaşıyorlarsa bu birinin diğerine muhtaç olduğu, yani aslında aciz olduğu anlamına gelir. E, aciz olan bir varlık ilah olabilir mi? Olamaz. Peki ya anlaşamazlarsa? O zaman evrende tam bir kaos olurdu. Biri yaratmak ister, diğeri yok etmek. Bu durumda ya ikisi de güçsüzdür ya da biri diğerini yener. E, yenilen de ilah olamaz. Yani hangi yoldan gidersen git, bütün kapılar tek bir mutlak güce çıkıyor. Ve Maturidi bu mantığı günlük hayattan çok basit bir örnekle adeta mühürlüyor. Şunu sakın unutma evladım. Bir krallığın iki tane kralı olamaz. Bir okulun iki tane müdürü olamaz. Çünkü en tepedeki nihai güç asla ve asla paylaşılamaz. Sonra Maturidi ikinci anahtarı yani vahyi alıyor ve diyor ki, bak, aklımızın bizi getirdiği bu sonuç var ya, Kur'an da bunu zaten doğruluyor. İşte tam burada akıl ve vahiy adeta el ele verip aynı gerçeği fısıldıyor bize. Şimdi Maturidi diyor ki, tamam aklı kullandık, şimdi de üçüncü anahtarımızı yani duyularımızı, gözlerimizi kullanalım. Öğrenciye dönüp diyor ki, aklı bir anlığına kenara koy, sadece gözlerini aç ve etrafındaki dünyaya bir bak. Ne görüyorsun? Gökyüzüne bakıyorsun, gezegenlerin o hassas dansı, mevsimlerin hiç şaşmayan döngüsü. Her yerde inanılmaz bir ahenk, bir düzen var. Maturidi şöyle bir örnek veriyor, bir düşünsenize. Hidrojen yanıcı bir element, oksijen ise yakıcı. Ama bu iki zıtlık bir araya gelince ne oluyor? Hayatın kaynağı olan ve ateşi söndüren su. İşte bu, birbiriyle kavga eden tanrıların işi olamaz. Bu ancak tek, bilge ve muhteşem bir sanatçının eseri olabilir. Ve gözlerimizle şahit olduğumuz bu kusursuz uyumun aynısını, yankısını yine vahiyde buluyoruz. Gördüğünüz gibi gözlem, akıl ve kutsal metin bir kez daha aynı noktada buluşuyor. Artık öğrenci hem aklıyla, hem gözleriyle, hem de kalbiyle ikna olmuş durumda. Aklında sadece tek bir soru kalıyor. Peki üstadım, bu muhteşem düşünce okyanusuna nasıl daha derin bir dalış yapabilirim? İmam Maturidi de ona başyapıtını, en önemli eserini işaret ediyor ve diyor ki, bugün sana anlattığım her şeyi ve çok daha fazlasını aklın ve vahyin ışığında kaleme aldığım o kitapta, yani Kitab-ı Tevhid'de bulacaksın. Evet, Kitab-ı Tevhid. Bu eser sadece bir kitap değil aslında. Maturidi düşünce ekolünün temel taşı, adeta anayasası. Yüzyıllar boyunca milyonlarca insanın inanç dünyasını aydınlatan bir deniz feneri gibi. Peki, eğer siz de o meraklı öğrenci gibi bu yolculuğa devam etmek, bu okyanusa dalmak isterseniz güzel bir haberim var. Teolojik Eksen YouTube kanalında bu dev eserin tamamının okunduğu ve tartışıldığı bir seri mevcut. Oradan bu yolculuğa devam edebilirsiniz.
Bizim hayali diyalogumuz burada sona eriyor ama asıl sorgulama şimdi, sizin için başlıyor. Çünkü İmam Maturidi'nin en büyük mirası bize hazır cevaplar vermek değil, doğru soruları sormayı öğretmektir. O halde şimdi sıra sizde. Etrafınızdaki o muhteşem düzene baktığınızda siz yaratıcının birliğine dair hangi kanıtları, hangi imzaları görüyorsunuz?